Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor. AK Parti Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Hüseyin Tanrıverdi aramızda. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor.
Sözü dost yoktu riyası, zalimlerin korkulu rüyası. İnandığı yolda giden yıllardır bekleyen lider Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda giden yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Hüseyin Tanrıverdi aramızda. Siz saygıdeğer hemşehrilerimizi, Akhisarlıları sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Sevgili Akhisarlılar, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Akif Çağatay Kılıç sizleri Akhisarlıları sevgiyle saygıyla selamlıyor, hayırlı günler diliyor. Sevgili Akhisarlılar, AK Parti'nin Akhisarlıları, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Akif Çağatay Kılıç sizleri Akhisarlıları sevgiyle saygıyla selamlıyor, hayırlı günler diliyor.
Oldu
Çiçekler geri mi geliyor? Hayırdır, ne oluyor? Dışarı çıkartamayacağım bu yüzden. Ama da elimde paralar hep bari işte. Şöyle dağıtıyoruz. Evlerine göre.
Arkadaşlar kapının önünü bir açabilirsek bakanımız dışarı çıkıyor. Lütfen. Kapının önünü açalım. Değerli arkadaşlar, kapının önünü açalım. Bakanım, sayın milletvekillerim, sayın il başkanım, sayın ilçe başkanım, sayın Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, çok değerli Akhisarlılar, AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi açılışına hepiniz hoş geldiniz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Açılış konuşmalarını yapmak üzere ilçe başkanımız Sayın İsmail Hakkı Şenyiğit Bey'i mikrofona davet ediyorum. Şöyle kapının önünü bir açabilirsek biraz, bir zahmet. Bir zahmet basınımıza yer verelim lütfen. Şöyle ikişer adım geriye gidelim.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın AK Parti ailesi ve gönül dostları, basınımızın değerli temsilcileri, AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akhisar'da tarih yazarak ikinci kez belediye başkanlığını kazanan Salih Hızlı Başkanımızın üçüncü dönem için çalışmalarını yapacak bu mekanın ve ayrıca Büyükşehir Yasası'nın mimarlarından Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Hüseyin Tanrıverdi'nin seçim çalışmalarını yürüteceğimiz Seçim Koordinasyon Merkezimizin hayırlara vesile olmasını niyaz eder. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarım. Rabbim bereketini üzerimizden eksiltmesin inşallah.
İlçe başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi belediye başkanımız Sayın Salih Hızlı Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Evet, Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Adayım, Sayın İl Başkanım, sevgili AK Partili kardeşlerim, çok değerli Akhisarlılar, öncelikle ben de sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Evet, seçim büromuzun açılışına hepiniz hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, 30 Mart'ta bir yerel seçim yapılacak. Bu seçim bizim 10 yıllık tecrübemizin köylerimize, kasabalarımıza ve Akhisar'ımıza yansıyacağı bir seçim olacak. İnşallah biz nasıl 10 yıldır Akhisar'ımıza hizmet ettiysek bundan sonra da hizmet etmeye devam edeceğiz. Biz sadece seçim kazanmak gibi bir gayesi olan bir ekip değiliz. Biz aynı zamanda bu kentin değerlerine, bu kentin hep birlikte ürettiği değerlere saygı duyan bir ekibiz. Evet, bizler 10 yıldır, 12 yıldır da partimiz büyük hizmetler ürettik. Türkiye'yi tekrar büyük bir Türkiye haline getirdik. Akhisar'ımızı diğer kentler içerisinde diğer kentlerle yarışır hale getirdik. Akhisar'ımızın kent kimliğine, kent kültürüne hizmet ettik. İnşallah bundan sonra da buna hizmet etmeye devam edeceğiz. Biz dediğim gibi sadece seçim kazanmakla yetinmeyeceğiz. İnşallah bu kentin yarınlarına da imza atacağız. Bunu hep birlikte başaracağız. İnşallah 10 yıldır yaptıklarımıza fazlalarını ekleyerek büyük projelerle, dev projelerle bu Akhisar'ı, kadim kenti tekrar tarihindeki parlak günlerine döndüreceğiz Allah'ın izniyle. Evet, bu şehir çok kadim bir şehir, siyasi olgunluğu olan bir şehir. İnşallah biz bu siyasi olgunluğu devam ettireceğiz ve siyaset kurumunu korumaya ve kollamaya devam edeceğiz. Bu şehirde asla kavgaya müsaade etmeyeceğiz. Bu kent hepimizin kenti, bu şehir hepimizin şehri. Kadınımızla, çocuğumuzla, yaşlımızla, gencimizle bu kentte barış içinde yaşamaya devam edeceğiz. Ürettiğimiz her şey bütün Akhisarlar içindir. Kazandığımız bütün değerler bütün Akhisarlar içindir. Biz bunu devam ettirmeye ve bunu sürdürmeye kararlıyız, inançlıyız. Sadece 30 Mart'ı bekliyoruz. Evet, 30 Mart geldiği zaman bu şehre hizmet etmekten ancak şeref duyarız biz. Evet değerli kardeşlerim, bütün Akhisar'ı en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi Büyükşehir yasamızın mimarı, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Hüseyin Tanrıverdi.
Çok değerli bakanımız, çok değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli yol arkadaşlarım, sevgili hemşehrilerim, değerli Aksarlılar, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, basınımızın çok değerli mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Seçim büromuzun açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz diyorum. Değerli dostlar, Manisa'yı Büyükşehir Belediyesi yaptık. Bununla bir tarih yazdık. İnşallah 30 Mart'ta sizlerin oylarıyla iş başına geldiğimiz zaman Salih kardeşimle birlikte Aksar'da, Manisa'da hizmetlerimizle destan yazacağız. Altyapı belediyeciliğini uygulayacağız. Sosyal belediyecilik anlayışımızı ortaya koyacağız. Kültürel belediyecilik anlayışımızı yerine getireceğiz. 30 Mart'la birlikte artık Aksar'ımız iki dönemdir bir farklı oldu, daha da farklı olacak. Çünkü Aksar'da değerli kardeşim Salih Hızlı Bey iki dönemdir ak belediyecilik anlayışıyla Aksar'a önemli bir vizyon kazandırdı. Ve Aksar'da bir ilki gerçekleştirdi. Aksar Belediyespor'u evet bir ilçe takımı olarak Türkiye'nin takımı yaptı. Ege'nin tek takımı yaptı, Süper Lig'de oynattı. İnşallah şimdi Büyükşehir Belediyesi demek büyük imkan demektir. Büyük imkan elbette büyük hizmet, çeşitli hizmet, kaliteli hizmet demektir. Bu anlamda Salih kardeşimi 30 Mart'ta seçtiğinizde Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da beni seçtiğinizde el ele tutuşturacaksınız. El ele tutuşturacaksınız. Artık aynı dili konuşan, aynı duyguyu paylaşan iki belediye başkanı olarak Aksar'ımız tarihine, kimliğine uygun belediye hizmetlerini, yerel hizmetlerini daha ileri düzeyde alacak.
Büyükşehir Belediyesi'nin yanında Aksar'ın ayrı bir önemi olacak. Aksar için pozitif ayrımcılığımızı yapmak zorundayız. Çünkü Aksar'ımız büyük bir ilçemizdir. Aksar'ımız Manisa için vitrin bir ilçemizdir. Dolayısıyla tren yolundan tutun diğer ana yollarına kadar, ova yollarına kadar ve şimdi köylerimiz, beldelerimiz bildiğiniz gibi mahalle oldu. Oralara kadar uzanacak hizmetlerimizle elbette kırsal kalkınmayı da gerçekleştirerek Manisa'yı bir bütün ayağa kaldıracağız. Değerli kardeşlerim, tabii ki Büyükşehir Belediyesi yasasıyla mahalleye dönüştürülmüş köylerimiz ve beldelerimiz şimdi içinde bulunduğumuz mahalle, Ragıp Bey Paşa mahallemiz hangi hizmeti alıyorsa, evet, köyden, beldeden mahalleye dönüşmüş yerlerimizde aynı hizmeti alacak. Dolayısıyla Aksar'ımız bir bütün kalkınacak. Altyapı hizmetlerinde su ve kanalizasyon hizmetlerini Büyükşehir Belediyesi verecek. İtfaiye hizmetlerini Büyükşehir Belediyesi verecek. Mezarlık hizmetlerini Büyükşehir Belediyesi verecek. Büyük yolların yapımını, kent meydanlarının ortaya çıkarılmasını Büyükşehir Belediyesi yapacak. Dolayısıyla bundan sonrası için Aksar'ımız kendine yakışır. Misyonuna uygun bir kent meydanına sahip olacak, haberiniz olsun. Değerli kardeşlerim, Aksar'ımız tarım ürünleri bakımından zengindir. Özellikle zeytin ve zeytinyağı. Bunlardan elde edilen diğer ürünler ve bunun sanayisi gelişti. Dolayısıyla bu anlamda evet Aksar'ımızda zeytinimiz bir marka oldu. Dün tütünle anılan Aksar'ımız artık AK Parti ile birlikte, AK Parti iktidarının tarım politikalarıyla birlikte zeytinde marka oldu. Zeytinyağında marka oldu. Ürünlerinde marka oldu. O halde Aksar'ımıza bir ihtisas organize sanayini kurmak bize de farz oldu. İnşallah bu ürünlerin pazarlanacağı, Bu ürünlerin daha sağlıklı pazarlanacağı, üreticimizin de daha fazla para kazanacağı, kaliteli ürünlerin ortaya çıkacağı, insan sağlığı yönünden yararlı bu ürünlerin daha iyi değerlendirileceği bir ihtisas sanayini, organize sanayini gerçekleştirmiş olacağız. İhtisas eğitim organize sanayisinde evet ürünlerimiz değerlenirken ayrıca üreticilerimizin de bilinçlendirmelerini gerçekleştireceğiz. Onlara bu alanda kurslar açacağız. Değerli kardeşlerim, tabii ki Büyükşehir Belediyesi'nin evet yerleşim merkezimizde Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak meslek edindirme kurslarını açacağız. Bu anlamda özellikle hanım kardeşlerimizin unutulmaya yüz tutmuş el işlerini yapabilmeleri, genç kızlarımızın öğrenmelerini ve bunu üretip ev ekonomisine katkı sağlamalarını gerçekleştireceğiz. Ürettim, oyamı ördüm ve kanepçemi işledim. Ama ne olacak? Evde sandıkta mı saklayacağım? Hayır. Evet, sandıkta kendi adına saklamak istediğini sakla. Ama ürettiğin ürünler Büyükşehir Belediyesi tarafından alınacak ve ev ekonomisine katkı sağlanacak. Kültürümüz içinde yurt dışı gezilerinde ya da yurt dışından ağırladığımız misafirlere hediye edeceğiz. Türk kültürümüzü, el işlerimizi onlara tanıtmış olacağız. Haberiniz olsun. Sevgili gençlerimiz için bugün stadımızın, stadyumun temelini attık. Doğrusu bugün değerli bakanımız, Gençlik ve Spor Bakanımız, genç kardeşimiz Aksar'ımıza teşrif etti ve elinin bereketiyle bugün temelini attık. İnşallah ikinci sezona yetişecek şekilde bu stadyumumuz hizmete girecek. Ve Sayın Bakanımız, Gençlik ve Spor Bakanımız
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi gariplere yoldaş, mazlumlara sırdaş olan Başbakanımızın yol arkadaşı, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Akif Çağatay Kılıç.
Çok değerli milletvekillerimiz, il başkanımız, ilçe başkanımız, ilçe belediye başkanımız, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız, AK Parti ailesinin her bir ferdi, sevgili Akhisarlar, sevgili Manisalılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Manisa'da, Akhisar'da çeşitli açılışlar ve programlar için geldik. Çok şükür bizleri çok güzel ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün merkezdeki spor salonumuzun temelini attık. Biraz evvel Akhisar ilçemize yakışır şekilde inşallah inşa edilecek olan stadyumumuzun temelini attık. Akhisar Belediyespor'umuz da yoluna kuvvetli adımlarla devam ediyor. Bu stat'tan ve tesisleriyle daha da kuvvetli devam edip sizleri daha da iyi temsil edecekler diye ümit ediyorum. Bunların hepsi, bu yatırımların ve hizmetlerin hepsi sadece ve sadece sizler için. Sizlerin desteğiyle oluyor. Sizlerin bize vermiş olduğu mazbatayla oluyor. Sizlerin bize verdiği vekaletle oluyor. Bunun için biz gece gündüz çalışacağız. Sizlere hizmet etmek için ve sizlerin önünüzdeki hizmetleri çoğaltmak için. Çok fazla sözü uzatmayacağım. Çünkü biraz evvel Hüseyin Bey olsun, Salih Bey olsun, Akhisar'la ilgili, Manisa'yla ilgili güzel özet bilgiler verdiler. Ben size sadece iki konuya değinip hemen toparlayıp buradan diğer programımıza yetişeceğiz inşallah. Bakın, bundan yaklaşık 12 sene evvel iktidara geldiğimizde Türkiye'de bazı rakamları vermek istiyorum. Çünkü hatırlamak lazım. Toplam 6000 kilometre duble yol vardı. Şu anda sadece AK Parti hükümetlerinin iktidarı süresinde 17.000 kilometreye aşkın duble yol yapıldı. Komşunuz İzmir'de hükümet yatırımlarının ne olduğunu, nasıl bir hükümet yatırımı yapıldığını sizler de iyi biliyorsunuz. Manisa'ya da yerel yönetim anlamında ben inanıyorum ki sizler Hüseyin Bey'e vekaleti verdiğinizde çok büyük hizmetler gelecek. Ben buna inanıyorum. Zaten Hüseyin Bey Genel Başkan Yardımcısı olarak sorumlu olduğu alandan şu anda sizin önünüzde ve o tecrübelerini paylaşmak istiyorum. Milletvekillerimizle beraber, teşkilatımızla beraber biz her zaman kuvvetli bir aile olduk. Sizlerle beraber kol kola el ele yürüdük. Bundan her zaman da gurur duyduk. Biz sadece ve sadece sizlere hizmet etmek için buradayız. Başka hiçbir amacımız yok. Başka hiçbir derdimiz olmadı. Her zaman ne dedik? Daima millet, daima hizmet.
Bizim işimiz bu. Belediyecilik de bizim işimiz. Zaten Salih Başkan burada gereken hizmetleri yapıyor. Ama sizden rica ediyoruz. Hüseyin Bey de Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak kendisini görevlendirin. Yerelde ve büyükşehirde beraber el ele kol kola AK Parti belediyeciliğiyle daha güzel günlere yürüyelim inşallah. Şu ana kadar yapmış olduğumuz yatırımlar ben şimdi saymak istemiyorum. Fakat Manisa'da sadece bana bağlı olan bakanlığımızın, benim bakanlığımın yaptığı yatırımlar zaten çok büyük yatırımlar. Gençlik merkezleriyle, spor tesisleriyle Manisa'yı baştan başa dantel gibi işliyoruz. Gençlik merkezlerimizde gençlerimize, genç kardeşlerimize birçok noktada eğitimine destek veriyoruz. Yabancı dil olsun, el sanatları olsun, güzel sanatlar olsun, hepsinde. Müzik de olsun, burada destek oluyoruz. Destek olmaya devam edeceğiz. Farklı noktalardaki yatırımlarımız da devam edecek. Ben inanıyorum ki sizler 30 Mart akşamı Hüseyin Tanrıverdi Bey'i ve Salih Bey'i beraberce tekrar görevlendireceksiniz ve büyük hizmetleri yolunu açacaksınız. Evet, Salih Başkan hatırlatıyor. 15 Mart'ta Akhisar Gençlik Merkezimizin ihalesini yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sizlerin hizmeti için. Başka bir şey yok. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi toparlıyorum. Zira programlarımız gecikti. Bekleyenimiz var. Zaten sizlerin nezdinde her gün burada olan bir belediye başkanınız var. Hüseyin Bey de burada sizlerle. Biz de merkezi hükümetten üzerimize düşen ne varsa o görevlerimizi sonuna kadar yerine getireceğiz. Destek olacağız onlara. Hep beraber inşallah daha güzel günlere yürüyeceğiz. Hüseyin Başkanı, Salih Başkanı sizlere emanet ediyoruz. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. İnşallah daha güzel günlerde buluşmak üzere diyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Akhisar'ı hatırlatıyor. Bana her şey Manisa'yı hatırlatıyor. Bana her şey Türkiye'yi hatırlatıyor.
Ezgilerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.